Evet, şimdi nereye geldik bakalım çocuklar? Havacılık Müzesi'ne. Uçak. Uçakları görmeye geldik değil mi Ömer Asaf? Evet. Nerede uçaklar? Evet. Orada var. Evet. Burada var. Her yerde uçak var. Baba. Oo. Evet. Hadi bakalım gelin. Hadi ilk önce oradan mı başlayalım? Buradan başlayalım. Bak savaş uçağı gördün mü? Ömer Aslan. Baba bak. Baba bak. Sen... Gel. Böyle. Bak tepet balıklı uçak. Ömer Aslan gördün mü? Bak. Baba. Ömer Aslan Her yerde orada bıçaklarını... Gördün mü? orada Aa Ömer orada helikopter mi var? Aha iki. İki tane mi? Evet bak biri çok büyük değil mi? Ya. Bak uçaklar üzerinde gördün mü? Gördün mü güzelleri? Baba uçuyor. O. Demek üstteki uçağa binelim mi? Uçağa binelim mi? Vay. Hemen. Aa dikkat et. Tık tık gördün mü helikopteri? Vay, evet. wow, çok büyükmüş İyi, çok be. Evet Ömer Asaf şimdi uçağın içine bineceğiz değil mi? Nerede ki? İşte orada. uçağa uçağa Hadi bakalım yürü uçağın içine girelim. Ama kapıları kapalı sanki. Ömer Asaf. Ama kapıları kapalı. Giremiyoruz pencereden bakarım. Hı hı. Hadi çıkalım merdivenlerine uçan. Bak Ömer Asaf bu da kargo uçağımış. Bak bu. Bu hı hı. büyük kocaman. Hı hı. Evet. Kocaman kargo uçağı. Hı hı. Hadi bakalım. Baba, baba, kabarlı. Çık bakalım yukarı. Yani şurada, şu yandaki de yanda dekle var oradan da bakabiliyorsunuz. Teşekkürler. Gel Ömer Pencereleri var bak gördün mü? Minik minik pencereleri var Ömer Asaf. Bak. Gördün mü? Gördüm. İçerdi. Gördün mü? Hı? Gördün mü? Baba anne. Huh? Baba anne. Huh?